Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kısaca paylaşmak istediğim şey sipariş vermiş olduğum motorlu testere pistonunun arkadaşlar farklı gelmesi. Daha önce birkaç kere duydum ama hiç dikkat edip araştırmamıştım. Arkadaşlar sadece piston aldım bu silindire. Kendi pistonu krepaj yaptığı için. Gelen pistonun yanları karbon kaplı arkadaşlar. Motorlu testere pistonu. İlk kez görüyorum. Yani randımanı nedir bilmiyorum yani performans olarak. Ee, uzun kullanım veya kısa kullanım e, nasıl bir performans sergiler hiçbir fikrim yok. Ee, ama yani çok hoş böyle hani metal işçiliği de temiz, tesviyesi de temiz. Gayet hoş geldi bana. Yani albenisi var. Umarım göründüğü gibi performansı, uzun ömürlülüğü de iyi olur. Hepsi buradan aldım arkadaşlar. kırk beş lira doksan kuruştu yanılmıyorsam. Artı eksi üç beş kuruş oynayabilir söylediğim fiyat. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Tabi performans olarak değil ama görünüm olarak çok hoş. Yani <laughs> anahtarlığa bile takılıp <laughs> gezdirilebilir ama anahtarlık için çok büyük.